Hoş geldiniz. Bu videoda U S B'deki fotoğrafları Samsung The Frame T V'nizde nasıl görüntüleyeceğinizi göstereceğim. O halde değerli fotoğraflarımızı aktardığımız kişisel bilgisayardan başlamamız gerektiğini düşünüyorum. Her şeyi düzgün yapmak için bazı hazırlıklar yapmamız gerekiyor. Şimdi U S B flash sürücümün takılı olduğu bilgisayara geçeyim. Burada yapmamız gereken şey şu. U S B flash sürücümüzü televizyona takmadan önce içindeki tüm dosyaların yedeğini almak. Ardından flash sürücüye sağ tıklayın, biçimlendir'i seçin. Tüm dosyalarınızı yedeklediğinizden emin olun. Çünkü bu işlem U S B flash sürücünüzdeki her şeyi silecektir. Şimdi dosya sistemi olarak exFAT'ı seçin ya da burada exFAT yoksa FAT otuz ikiyi seçin. U S B flash sürücünüzü hızlı biçimlendirmek için hızlı biçimlendir seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Uzun süre beklemek istemiyorsanız başlata tıklayın. Tamam. Ve ardından biçimlendirme tamamlanacak. İşlem tamamlandığında fotoğraflarımıza geçelim. Klasöre girip buradaki tüm fotoğrafları alalım ve, e, e, bunları doğrudan U S B flash sürücümüze yapıştıralım. Şimdi U S B flash sürücümüze sağ tıklayalım ve çıkartı seçelim. Bilgisayarımızdan güvenli bir şekilde çıkartalım ve ardından televizyona geçelim. Hayır, hayır öyle değil. Böyle. Şimdi yapmamız gereken şey U S B flash sürücümüzü One Connect kutusuna bu taraftaki mevcut U S B Type-A portlarından birine takmak. Takın ve iyice oturduğundan emin olun. Cihazınız U S B kart okuyucunuzu otomatik olarak algılayacaktır. İşte tüm fotoğraflar burada. Şimdi eğer cihazınız, e, U S B flash sürücünüzü otomatik olarak açmadıysa bağlı cihazlar listesine gidip buradan seçebilirsiniz. Şimdi bu fotoğrafları görüntülemek, yani izlemek isterseniz fotoğrafı açıp ardından oynat düğmesine basarak slide gösterisine geçebilirsiniz. Ancak bunları sanat modunuzda görüntülemek istiyorsanız, ki bu farklı bir konu, U S B flash sürücümüzden çıkmamız ve ardından kenar çubuğundan sanatı seçmemiz gerekiyor. Sanat moduna girdikten sonra fotoğrafların bölümüne gidin ve bu seçeneği seçin. Well, so then, you know, I mean, let's see ve Eğer burada zaten fotoğraflarınız varsa ekranınızın sağ üst köşesinde depolama aygıtından içe aktar seçeneğini göreceksiniz. Eğer hiç fotoğrafınız yoksa ekranınızda sahip olduğunuz tek seçenek budur. O halde onu seçelim. Sonra da U S B kart okuyucumuzu seçelim. Şimdi içe aktarmak istediğimiz fotoğrafları seçelim. Şimdi tümünü seçe tıklayarak hepsini seçeceğim ve ardından göndere tıklayacağım. Ve sonra, e, fotoğraflarıma git seçeneğini seçelim. Ve şimdi ekranınızın üst kısmındaki tümünü göster seçeneğini seçin. Cihazınız bir süre sonra kendi fotoğraflarınızı teker teker gösterecek ve tüm fotoğraflarınızı ekranda göreceksiniz. Ayrıca sanat modundayken sol ve sağ OK tuşlarını kullanarak fotoğraflar arasında manuel olarak da geçiş yapabilirsiniz. Hepsi bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz abone olun, beğeni bırakın, yorum yazın. Sonraki videoda görüşmek üzere.